Aldık yine başımıza belayı.
Bindik bir alamete,
Çalıntı mal mı bu?
Ya neden çalıntı olsun?
gidiyoruz kıyamete.
Duyan da bir şey sanacak. Tülay abla kendi verdi bunu bana.
Tülay abla kim?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Anneannemin kuzeninin mirasçısının diğer kuzeninin oğlu. Aman çalıntı be.
Amani.
Tabii sen kumar oynamayı bilmezsin ki.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Bilmem anneanne bilmem.
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönen dönen yok, sonunda bir çıkış yok ama ne?
O yüzden senden bir miktar daha.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Aa, bak.
Amine.
Oğlum ne işin var camda?
Bir değişiklik olsun dedim anneanne, hep kapıdan giriyoruz.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Biz hep bu konakta kalabilir miyiz? Yani bunun için bir engel yok.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar.
E o zaman hadi bakalım. Hadi gidiyoruz anneanne. Kalk hadi bakalım. Ama şey yapmayalım.
Cafer getir peçete.
Kapıdan çıkmayalım. Camdan çıkalım bir saniye.
Amanı!
Pencereden de çıkmayalım. Ben size bir çay koyayım be.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Çay içer misiniz? Hemen getiriyorum, bir çay koyup geleyim.
Ne işler çeviriyorsun? Anlat bakayım bana neler yapıyorsun? Eşyalarını topluyorsun, şehir dışına çıkıyorsun.
Bindik bir alamete, gidiyoruz
Ortadan kayboluyorsun günlerce.
Misafirinin önünde ayıp oluyor ama.
Sonra sert suratlı adamlar gelip kapıya seni soruyor.
kıyamete.
Sen ne yapıyorsun ha?
Muhsile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir.
Delisin sen.
Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Var öyle bir tarafın, evet.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari.
Biraz başa saralım mı?